Interstar, Türkiye'de bir numara.
Toledo. O baştan çıkarıcı, heyecan verici estetiğiyle yeni bir dünyanın istekleri doğrultusunda zor beğenenler için üretildi. Şimdi Toledo'nun ateşli kalbi, kusursuz işleyen bir ritimle sizin için atıyor. Toledo. Seat, Türkiye temsilcisi Süper Oto.
Sizin kaç dolarınız var? Peki kaç kazandırıyor? Dolara yatırım yapmak akıllı iş. Paranız sizin için çalışmalı. Daha çok kazandırmalı. Çok kazanırken çok faiz almalısınız. İşte İmar Bankası. Tam sekiz yıldır dövize, dolara ve marka yüksek faiz veriyor. Siz de dövizinizi İmar Bankası'nda değerlendirin. Ve çok kazanın. İmar Bankası. Çok kazandıran banka.
Doları olanlar, markı olanlar, tasarruflarını dövize yatıranlar. Kazancınızı sadece döviz artışlarıyla sınırlamayın. Dolarınızın, markınızın ufkunu açın. Dövizinizi İmar Bankası'na yatırın. Hem kazancınız katlanarak çoğalsın, hem de istediğiniz zaman çekebilmenin huzurunu yaşayın. İmar Bankası Türkiye'de tam sekiz yıldır döviz kazancına kazanç katan banka. İmar Bankası tam sekiz yıldır dolara marka çok kazandıran banka. Çok kazandıran banka.
En iyi onlar biliyorlar.
İmar Bankası.